Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin ve beğenin, paylaşın. İçerisinde bulunduğumuz atmosferde seçim sürecinde bizlere gelen birçok sorular var. İşte bu bölümde o soruları sizlere tek tek cevaplayacağız.
2023 seçimlerinin önemi nedir?
2023 yılı ümmet için hayırlı ve mübarek bir yıl olduğunu geçmişteki alimlerin işaretleri ve beyanlarından anlamıştık. Ancak şu bir gerçek ki 2023 yılı bir tarafta hakkın, hakikatin bir olduğu, birlik olduğu, taraf olduğu, güç olduğu, diğer tarafta da kötünün, batılın, yanlışın ve dışa ve teröre bağlı olan insanların bir olduğu, güç olduğu bir zaman. Şimdi onun için 2023 yılının seçimleri ben Allah'a inanıyorum, ahirete inanıyorum diyen her bir Müslüman için önemlidir.
Astroloji tahminleri ile seçim hakkında öngörü yapılabilir mi? Dinen uygun mudur?
Astrolojiye göre seçim hakkında tahminler şudur. Dini olarak bu konuyu ele almıyoruz ama ortam, zaman, vakit, şartlar doğrultusunda herkes kendisine göre bir fikir ortaya atıyor. Allah hayırlısını ihsan eylesin, doğruya inananlar isabet ettirsin.
Oy kullanmak küfür müdür?
Oy kullanmak küfür değildir. Bir şeyin küfür ve hak ve batıl olduğunu, helal haram olduğunu İslam belirler. Bugün şu zamanda oy kullanmak hakikaten Müslümanın üzerindeki bir sorumluluk vebaldir. Oy kullanmamak, kötüye oy kullanmak, destek olmaktır. Ali Haydar Efendi Baba'nın ifadesi.
Oy kullanırken bir Müslüman nelere dikkat etmelidir?
Oy kullanırken Müslüman kendisi gibi Müslüman olana, arnı secdeye varana, derdi hak ve hakikat olana, derdi vatan, bayrak, millet olana dikkat etmelidir.
Ailesi tarafından istemediği birine zorla oy attırılan kişinin hükmü nedir?
Asla hiçbir ailenin, hiçbir akrabanın, yakının etkisi ve baskısında kalarak oy atılmaz. Eğer akraba ve yakınlar art niyeti kötü insanlarsa onlar da hak ve baskı ortaya koyup kötüye ok atmak vebaldir, günahtır, yanlıştır. Şu olabilir: hakka doğruya oyu atar, insanlar üzerine gelmesin diye hay hay ne demek ben gerekeni yaptım siz üzülmeyin deyip ona öyle bir siyasi cevap vermelidir.
Dinen beis yoktur hocam.
Neyse.
Tarikatları, cemaatleri ve kursları kapatacağım diyen birine oy verilir mi?
Bugün öyle bir siyasi ve politik Açıklamalar var ki şu Türkiye'de dünya biliyor ki Türkiye Müslüman bir ülke. Camisiyle, cemaatıyla, tarikatıyla, hakikatıyla. Fakat Müslüman mahallesinde salyangoz satmaya çalışan insanlar var. Ben başa gelirsem kursları kapatacağım, cemaatleri bitireceğim, tarikatlara şunu yapacağım diyen insanlara oy vermek vebal üstü vebaldir. Allah onları hiçbir zaman güldürmesin, muvaffak etmesin.
Diğer ülkelerdeki seçimler ile Türkiye'deki seçimler neden farklı oluyor?
Türkiye'de bugün konulmuş bir demokrasi denilen bir yönetim var. Yani herkes hür iradesini söyleyebiliyor, baskı altında olmadan. Başka ülkelerde belki adı demokrasidir ama altında baskılar vardır. Başka bir tehditler vardır. Onun için Türkiye'de bir rahatlık var. Bugün insanların azgınlığı veya kalkıp liderlerine sövmelerinin sebebi Türkiye'deki demokrasinin işlemesinden kaynaklanmak.
Bu seçimde oyunuzu kime vereceksiniz?
Bu seçimde oyumu biz her zaman devletin yanında olduk. Devlet taraftarıyız. Şu ülkede yaşayıp da gerçekleri, doğruları, yapılanları görmeyenler kördür, nankördür, bedbahtır. Bu tür soruyu da tabii ki ben sorabilir insanlar, çevredeki insanlar bekleyebilir. Biz duruşumuzla, konuşmalarımızla, her türlü söylem ve eylemlerimizle beraber devletin ilerlemesini, bekasını ve bu güçlü olan Türkiye'nin daha atak yapmasını, bu Türkiye'deki bu kadar zaman yatırımlarının daha büyümesi taraftarıyız. Tabii ki bu ifadelerden anlaşılan nedir? Oyumuz Cumhur İttifakı'nadır.
Türkiye'nin gelişiminden memnun musunuz?
Türkiye'nin gelişimi, bizim yaşımız gereği Türkiye'nin 50 sene öncesini de biliyoruz. Sürekli özellikle şu son 20 yılda Türkiye derece derece ilerledi. Her yönüyle, gerek yurt içi gerek yurt dışı yönüyle Türkiye güçlü bir ülke haline geldi. Üretimiyle, ihracatıyla, ithalatıyla beraber Türkiye çok iyi bir konumda. Biz bir sivil toplum örgütü olarak bunların içerisindeyiz. Görüyoruz, takdir ediyoruz, dua ediyoruz. Allah çalışanlara zafer nasip eylesin. Kıymetli takipçilerim, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın ve takip edin, beğenin ve yorumlar bölümüne de lütfen içinizde ve gönlünüzde olanları yazın. Bizler de onları değerlendirelim. Bizleri bu hususta yalnız bırakmayın. Biz sizi yalnız bırakmamak adına, sizlere doğru fikirleri vermek adına YouTube kanalımdan sizlere ulaşıyorum. Sizler de bize ulaşın. Allah'a emanet olun.